Nesne diğer adıyla düz tümleç, öznenin yaptığı işten etkilenen ögedir. İkiye ayrılır: belirtisiz nesne ve belirtili nesne. Belirtisiz nesneyi bulmak için kullandığımız soru ne sorusudur. Belirtili nesneyi bulmak için kullanacağımız soru neyi, kimi ve nereyi sorularıdır. Sorulara bakarsanız i hali aldığını görürsünüz. Bu şu anlama geliyor. İ hali almış bütün sözcükler, bütün sözcükler cümlede belirtili nesne olur. İ hali almış bütün sözcükler, sözcükler belirtili nesne olur. İ hali almayan, yalın halde olan sözcükler de belirtisiz nesne olur. Onun da tek bir sorusu var. Ne sorusu. Şimdi isterseniz örnekler üzerinde bu durumu bir görelim. Evet, belirtisiz nesneyi bulmak için kullanacağımız soruyu tekrar hatırlayalım. Ne? Belirtili nesneyi bulmak için kullanacağımız soruları hatırlayalım. Neyi, kimi ve nereyi? Şimdi bu iki cümlemizi de ögelerine ayıralım ve nesne var mı yok mu kontrol edelim. Önce yüklemi buluyorum. Aldım, yüklem. Ayırdım. Sonra özneyi buluyoruz. Alan kim? Ben. Neden ilk önce yüklemi sonra özneyi buluyoruz? Çünkü nesnenin sorularını özne ve yükleme birlikte sormamız gerekiyor. Aksi halde bazı durumlarda özne ile nesnenin karıştığı görülür. Bunu karıştırmamak için, yanlış yapmamak için önce yüklemi sonra özneyi buluyoruz ve sorumuzu özne ve yükleme birlikte soruyoruz. Yani burada bir nesne varsa ben soruyu nasıl şekillendireceğim? Özneyi soruyor, yazıyorum. Ben, bakın burada ne sorusunu soruyorum. Ben ne aldım diye soruyorum ve cevabını cümlede arıyorum. Ben ne aldım? Birkaç kitap. Birkaç kitap sözü belirtisiz nesne olur.
Ben nereden birkaç kitap aldım? Kütüphaneden. Bu da dolaylı tümleç olur. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Kütüphaneden aldığım kitapları okuyorum. Okuyorum, yüklem. Sonra öznemi buluyorum. Okuyan kim? Ben. Gizli özne. Ben neyi okuyorum? Bakın burada i hali almış. Dolayısıyla benim sorumu da i haliyle şekillendirmem gerekiyor. Yani içinde i olan, i hali olan bir soruyu seçmem gerekiyor. Ben neyi okuyorum? Kütüphaneden aldığım kitapları. Yani şunların hepsi belirtili nesne olur. İ hali almış olması bu sözcüğü, bu söz grubunu belirtili nesne yapar. Es geçilmemesi gereken bir noktaya geldik. Yani burası önemli bizim için. Neden önemli? Öğrenciler pratik bir şekilde cümle ögelerini bulmayı öğrendikten sonra şu hataya düşüyorlar. Eğer özneyi bulmadan nesneyi bulmaya çalışırsak hata yapabiliriz. Özellikle ne sorusuyla bulunan belirtisiz nesne özne ile karışır. Neden? Çünkü bu ne sorusu hem özneyi buldurur hem nesneyi buldurur. Yani belirtisiz nesneyi buldurur. Bu ikisi karışmasın diye izlememiz gereken bir sıra var. Bir, kesinlikle önce özneyi buluyoruz. İki, sonra nesneyi buluyoruz. Ve nesnenin sorusunu yüklem ve özneye birlikte soruyoruz. Aksi halde ne sorusu kimi zaman kafamızı karıştırabilir. Özneye yanlışlıkla nesne diyebiliriz ve soruları yanlış çözme ihtimalimiz çıkar ortaya. Bu oluşmasın diye ne yapıyoruz? Bakın basit üç cümle yazdım buraya. Şimdi buna doğrudan ne yedi diye sorun. Hepsinin yüklemini bulalım. Burada yedi yüklem, burada yedi yüklem, burada da yedi yüklem. Ne yedi diye sorduğumuzda bakın köpek de cevap olur, et de cevap olur. Aynı şey burada da var. Ne yedi diye sorduğumuz zaman at da cevap olur, ot da cevap olur. Ne içti diye sorduğumuz zaman süt de cevap olur, kedi de cevap olur. Bu karışıklığı önlemek için şöyle yapmalıyız. Öznenin sorusunu hatırlarsanız bir önceki videoda anlatmıştım. Şöyle soruyoruz. Yiyen ne? Bakın, öznenin sorusunu bu şekilde sorduğumuz zaman nesne ile karışma ihtimali yoktur. Bu özne sorusudur. Bu şekilde sormalıyız. Şimdi ben buraya soruyorum. Yiyen ne?
Hemen bana ne veriyor? Yeme işini yapan kim, ne sorusunun cevabını veriyor. Bunun cevabı ne olur? Köpek. Köpek özne olur. Şimdi bakın, özne ve yükleme birlikte ne sorusunu sorduğum zaman doğrudan nesneyi bulurum. Köpek ne yedi? Et. Ne olur bu? Nesne olur. Aynı şey diğer cümleler için de geçerli. Yedi yüklem. Bakın yiyen ne diye soruyoruz. Yani yeme işini yapan ne? Cevabımız ne olur? At. Özne. Sonra özne ve yükleme birlikte ne sorusunu soruyoruz. Yani şuna ve şuna birlikte soruyoruz. At ne yedi? Cevap ne olur? Ot. Bu da nesne olur. Belirtisiz nesne. Üçüncü cümlemize de aynı şeyi yapıyoruz. İçen ne? Cevabımız ne olur? Yani içme işini yapan ne? Kedi. Kedi ne olur burada? Özne. Sonra nesneyi bulmak için özne ve yükleme birlikte ne sorusunu soruyorum. Kedi ne içti diye sorduğumda aldığım cevap belirtisiz nesne olur. Yani kedi süt içti cümlesindeki süt sözcüğü belirtisiz nesnedir. Buna lütfen dikkat edelim. Aksi halde ne sorusunu tek başına sorduğumuzda, yani özneyi bulmadan doğrudan nesneyi bulmak için kullandığımızda böyle cümlelerde yanlışlıkla nesne yerine özneyi bulabiliriz ve soruyu yanlış çözebiliriz. Aman dikkat. Birkaç örnek çözümleme yapalım isterseniz. Önce ne yapmam lazım? Önce yüklemi bulmam gerekiyor ve önce yüklemin altını çiziyorum. Aldım yüklem. Sonra özneyi bulmam gerekiyor. Alan kim? Ben. Gizli özne. Ben ne aldım? Ben elma aldım, armut aldım, üzüm aldım. Burada üç tane nesne var. Hepsinin altını çizip bir tane nesne yazmıyoruz. Dolayısıyla bu bir, bu iki, bu üç. Üç tane nesne var. Ben nereden elma, armut, üzüm aldım? Manavdan. Dolaylı tümleç. İkinci cümleye geçiyorum. Arkadaşım İstanbul'u çok sevdi. Sevdi yüklem. Ayırdım. Seven kim? Arkadaşım. Özne. Arkadaşım nereyi sevdi? İstanbul'u. Belirtili nesne.
Belirtili nesne. Arkadaşım İstanbul'u ne kadar sevdi? Çok. Zarf tümleci. Üçüncü cümleye bakalım. Götüreceğim yüklem. Götüren kim? Ben. Gizli özne. Ben kimi götüreceğim? Kardeşimi. Kardeşimi ne olur? İ hali almış ve kimi sorusunun cevabı belirtili nesne olur. Ayırdım, ayırdım. Ben kardeşimi nereye götüreceğim? Okula. Dolaylı tümleç. Ben kardeşimi okula ne zaman götüreceğim? Yarın. Zarf tümleci. Evet. Görüldüğü gibi nesne çok da zor bir öge, zor bulunan bir öge değil. Sadece soruları bilmek ve soruları doğru sormak önemli. Doğru sorduğunuz sürece cümle ögelerinin hiçbiri zor değil. Biraz pratik yapmanın her zaman faydası olur. Herkese başarılar.